Arkadaşlar merhaba. Bugün size IOTA E V M Testnet ile ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. IOTA bildiğiniz gibi şu anda bir gelişim sürecinde ve akıllı kontrat trendine kendileri de katılmış durumda. Daha doğrusu testnet aşamasındalar ama önümüzdeki süreçte, yani bir iki aylık bir süreçte tamamen akıllı kontratlara erişimini aktif edeceklerini düşünüyorum ve bununla ilgili dün iki Kasım tarihinde, e, N F T pazarı ile ilgili de kullanıcılarına, yani, e, IOTA testnetini kur-, kuran, MetaMask'ına kuran kullanıcılara beş yüz adet ücretsiz N F T, e, dağıtımı yaptılar. Tabii, e, burada IOTA E V M testnet'i MetaMask'ında kullananlar sadece şu IOTABOTS sitesine gire-, girerekten beş yüz tane N F T'nin bir tanesine sahip olma şansını elde ettiler. Tabii şu an trend, Metaverse, e, GameFi derken biraz geride kaldı I O T A'nın durumu. Ancak IOTA önümüzdeki günlerde diğer adanın yaptığı, iki ay önce yapmış olduğu yükseliş yapabilir diye tahmin ediyorum. Bu yüzden önümüzdeki günlerde bu tür N F T gibi, beş yüz adet belki N F T gibi sürprize hazır olmak için en azından testnetimizi MetaMask'ımıza yükleyerek bu tür bir aksiyonda bir an önce biz de bu ücretsiz kampanyalardan yararlanmış oluruz. Bunun için yapmanız gereken ilk şey, çoğunuza vardır ama MetaMask'ı kurmanız. MetaMask kurarken mu-, mutlaka MetaMask nokta i o download, yani MetaMask kendi sitesinden kullandığınız tarayıcıya göre kurul-, kurulumunu yapın. Kurulum yaparken zaten detaylı videolar YouTube'da birçok var. Bununla ilgili yapmanız gereken tek şey, en önemli size söylemek istediğim şey, bunu yaparken, e, kurtarma kelimelerini kesinlikle dijital ortamda saklamayın. Bir kağıda yazın ve güvenilir bir ortamda saklayın kesinlikle. Diğer türlü başınıza istenmeyen olaylar gelebilir. Size bahsetmiş olduğum beş yüz adet N F T gördüğünüz üzere, e, hatta burada hemen örneklemesini de yapalım. Connect diyorum. The sale has ended diyor. Normalde burada IOTA test netim benim bağlı. Şimdi hatta size bunu nasıl göstereceğimi, nasıl MetaMask'ınıza eklememiz gerektiğini göstermiş olacağım. Arkadaşlar burada yapmamız gereken tek şey, burada buraya geldikten sonra burada birçok gördüğünüz Ethereum ağı, Binance Smart Chain ağı, Avalanche ağı, One Smart Chain gibi birçok ağlar geçerli. Bizim burada yeni bir ağ eklemek istersek özel R P C bölümüne geliyoruz ve aynı şekilde bunları yazıyoruz. Burada ben zaten bunları videonun açıklama kısmına bırakacağım. Siz de oradan yükleyerek ileride olabilecek, e, bu tür ücretsiz dağıtımlara en önden katılaraktan biz de yerimizi almış oluruz böylece. Bu şekilde yaparak siz de kaydedebilirsiniz. Tabii benim daha önce kayıtlı olduğu için şu anda, e, kaydolmayacağını söylüyor. Bu iş bu kadar. Bunu Add Network dedikten sonra tıpkı benim gibi size buradan şuradan hemen IOTA E V M Testnet ağına girerek bu tür aktivitelerden yararlanmış olacaksınız. Dediğim gibi ben videonun altına bırakıyorum E, girmemiz gereken ayar parametrelerini. Siz de o şekilde kendiniz IOTA testnetini şimdiden herkesten önce bunu hazır bir şekilde bekleyerek ileride oluşabilecek avantajlardan yararlanmış oluruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmenizi beklerim. Ayrıca ee, daha ileriki videolarımıza gelecek. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.